Bugün Özyeğin Üniversitesi Business Kulübü bünyesindeki Women in Business topluluğu olarak düzenlediğimiz Women Have the Mic röportaj serisinin ikinci etkinliğiyle karşınızdayız. Topluluğun eş başkanları olarak ben Şevval Alparslan ve takım arkadaşım Beyza ile birlikte girişimci ve D I D on dört A I'nin kurucusu Melda Akın ile beraberiz. Melda Hanım merhaba. Sorularımıza cevap vermeyi kabul ettiğiniz ve bugün bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Hazırsanız ilk sorumuza başlayabiliriz.
Tabii, teşekkür ederim ben de davet ettiğiniz için.
Tabii ki. Ee, daha önce yaptığınız röportajlara baktığımızda her zaman otuz yaşından önce kendi şirketinizi kurmak istediğinizi görüyoruz. Bu hedefi belirlemenize yol açan etkenler ve bu yola çıktığınızda kafanızdaki idealler nelerdi? Başarılı olmanıza hangi düşünce yapılarının yardımcı olduğunu düşünüyorsunuz?
Yani, e, herkesin zaten bir genelde böyle bir hani çocukluk hayalimiz oluyor. E, o da aslında beni hani böyle heyecanlandıran konu da şuydu. Bir yerde e, bir matematik profesörüyle aslında konuştuğumda şöyle demişti. Biz matematikte işte yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi yaşından sonra, e, genelde böyle bir yeni bir formülasyon yapmayanlar biraz daha böyle normal matematikçi olarak kalabilir ama istisnaları bozmaz gibi bir düşünce vardı. Şu an çok katılmıyorum ama o zaman bundan çok etkilenmiştim. Ee, öte yandan da tabii ki genelde, e, işte on sekiz yaşındayken çok büyüdüğümü, her şeyi bildiğimi zannediyordum. yirmi yaşındayken böyle daha da, e, kendimi çok büyük zannediyordum ama otuz yaşına geldiğimde aslında ne kadar küçük olduğumu da fark ettim. Hayat çünkü maceralarla ve deneyimlerle dolu. E, o süreçte de yani otuz yaşın aslında insanın kendisini tanıdığı ve ne yapabildiğini, artılarını eksilerini ola-, olabildiğince gördüğü bir yaş olduğunu düşünüyorum. O zamanlarda böyle hani risk almaya daha açıksınız. Biraz işte sektörü tanımış oluyorsunuz. Kontaklarınızı kurmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla hani ideal bir süre olarak düşünmüştüm hep. Dolayısıyla hedefime bunu koymuştum. Hani otuza kadar yapabildiğim her şeyi yapayım. İyi kötü deneyim ne varsa. Çünkü deneyimin iyisi kötüsü yok. Bazı insanlar böyle işte ah vaha takılabiliyorlar. Diyorlar ki ya keşke öyle yapmasaydım, ya keşke bunu yapsaydım. Öyle bir olay yok yani. Deneyim deneyimdir. Ee, ne olduğu önemli değil yani.
Evet, çok teşekkürler. Ee, biraz da kurucusu olduğunuz Dimension on dört'ten bahsetmek istiyoruz. Yani yeni adıyla D on dört A I. Şirketinizde neler yapıyorsunuz? Sunduğunuz hizmetlerden, ürünlerden ve hizmet verdiğiniz sektörden bahsedebilir misiniz? Ee, bir de bize bu ismin arkasındaki hikayeyi anlatabilir misiniz? Yani özel bir anlamı var mı?
Özel bir anlamı var, evet. Ben hani, e, bireysel olarak çok ciddi derecede Einstein ve Stephen Hawking'in çok büyük takipçisiyim. Hatta Cambridge'e gidip Stephen Hawking'in dersine, e, workshop'una kayıt olmuşluğum var. E, Einstein'ın doğum tarihi on dört Mart, Stephen Hawking'in de öldüğü tarih on dört Mart.
Hani böyle iki genius insanın hani on dörtte buluşmasını alıp bir de e, iki sebeple yine bir Stephen Hawking'in işte Dimension, e, uzayda ve evrendeki farklı boyutları değerlendiren çalışmaları çok hani beyin uçurucu ve hani vizyon açıcı şeyler. Artı e, genelde de hani yapı olarak bir olay insanı çok kızdırabilir ama bir insanı sadece güldürebilir. Tamamen perspektif ve bakış açısına bağlı bir şey. Dolayısıyla D Dimension'dan geliyor. on dörtte bu Einstein ve Stephen Hawking'in birleşiminden geliyor ve bu şekilde zaten hani Dimension on dört dendiğinde belli bir süre sonra D on dört olmuştu. Ardından onu D on dört A I yaptığımızda hani gerçekten bir A I şirketi, hani matematiğe ve bilime yönelik bir şirket olduğu ortaya çıkıyor.
Evet, teşekkürler. Ee, peki e, şirketinizde yani bu yaptığınız yapay zeka alanında yaptığınız işler nedir? Sunduğunuz hizmetten biraz bahsedebilir miyiz?
Bizim bir core'umuz var. Bu core scheduling ve optimizasyonda çok güçlü. Onun üzerinde de bir işte e, arka plan teknolojimiz var. Onun üzerine de özelleştirme var. Yani üç tabakadan oluşan bir şey. E, dikeyler olarak biz şu an sağlık, lojistik ve fitness'tayız. Ee, en basiti mesela sağlıkta ne oluyor? Bir doktor book etmek istediğinizde, bir yani treatment almak istediğinizde hangi doktor ne zaman uygun, bana uygun mu, dili, cinsiyeti, özelliği ve benim takvimim nasıl? Hani bu ayrı bir e, problemdi. Bir de aynı zamanda tamamen entegre klinik sistemleri çok fazla yoktu. Biz orada bir sports kliniğin tamamen hem yapay zeka ile kişiselleştirilmesi, e, treatment'ların planlanması, aynı zamanda hani e, rostering diyoruz ona ama böyle iş gücü yönetimi gibi oluyor ama Türkçe'ye çevirdiğimizde çok zayıf kalıyor bu. Orada çok fazla parametre ve kombinasyon olduğunda herkesin tercihlerini, işte yasal gereksinimleri, işin kurallarını ve tercihlerini alıp ortaya koyduğunuzda yüz kişilik bir e, şey diyeyim, e, grubun herkese kişisel bir çözüm sunmak kombinatöryel space'te yaklaşık milyonlara erişiyor ve bunu saniyeler altında çözmek çok zor. Bunun için de yazılım tekniklerini kullanmak zor. Dolayısıyla da hani yapay zeka, heuristik, optimizasyon tekniklerini kullanıyoruz. Fitness'ta da aslında aynı şekilde hangi e, hoca hangi dersi ne zaman nasıl vermeli, ani bir durum olduğunda biz bunu nasıl değiştirip nasıl accommodate edebiliriz sıkıntısı var.
Lojistikte de şu an Türkiye'de nasıl onu bilmiyorum ama yemek sepeti var sanırım. Hani her yerde internetten yemek siparişi verdiğinizde ya da bir sipariş verdiğinizde online'dan ne oluyor? Hani çok çabuk gelsin, düzgün bir şekilde gelsin. E, kutuysa kırılmadan gelsin, yemekse sıcakken gelsin. Yani son kullanıcı olarak tek parametre bu. Ama arka tarafta hava durumu, trafik, e, ileri tahminleme, forecasting, geçmişteki öğrenimler, o kişilerin özellikleri, nerede oturuyorsunuz, ne yapıyorsunuz gibi çok ciddi bir parametre grubu var. O parametre grubuna göre biz scheduling yani planlama yapıyoruz. Kim, nerede, ne zaman olmalı? Minimum iş gücü, e, maksimum karla.
Yani aslında yazılımı ve yapay zekayı kullanarak e, olabilecek en iyi çözümü vermeye çalışıyorsunuz müşterilerinize. E, evet.
Evet, evet.
Peki bu alana yönelmek istediğinizde ne zaman karar verdiniz? Yani işinizi yapay zeka ve yazılım alanında yapmaya. Bu girişiminiz için fikri, bu konsepti edinirken size ilham olan kişiler ya da örnekler var mıydı hayatınızda?
Yani e, ben kodlamaya çok erken başladım. E, şu anki yani iki bin yirmi senesinde, hatta iki bin yirmiye yeni başlarındayız. on yaşında, on beş yaşında, hani on beş geç de yani on on iki yaşında bir çocuğun bilgisayara başlaması şu an geç görülüyor. Ama hani bir yirmi iki sene önce ya da yirmi beş sene önce bu çok extraordinary bir durumdu. Dolayısıyla ben on on iki yaşında kod yazmaya başlamıştım zaten. Ee, o da hani babamın desteğiyle olan bir şeydi. Eve bir gün bilgisayar getirmesi, artık bu gelecek olacak, dünya globalleşecek, bunu öğrenmen lazım deyip benim bilgisayar başında oturdum. Hiçbir arkadaşımın ne bilgisayarı ne interneti olmadığı, dolayısıyla ben bozuk İngilizcemle yurt dışındaki insanlarla konuşmaya çalıştığım bir dönem vardı. Ee, orada he, merakım, heyecanım başladı. Üniversitede de e, bilgisayar mühendisliği okuyordum ben. E, sosyal gereksinimlerim, yani sosyal yeteneklerimin az olduğunu ve bunu geliştirmem gerektiğini fark ettim. E, dolayısıyla da e, işte marka yönetimi, işletme, mikroekonomi, psikoloji gibi dersleri almak istedim. O dersleri bana vermediler. Olmayacağını söylediler. Halbuki hoca okey, sınıfta yer var, alabiliyorum ama yok hani bu schedule böyle, bunu bu şekilde planladık. Ee, buna uyman gerekiyor dediğinde hani nasıl ya diye başlayan bir sorgulama başladığında o zaman bu alana ilgi duymaya başladım. Zaten master'ım da onun üzerine oldu. Ee, akıllı mühendislik sistemleri ve işte yapay zeka üzerine. Aynı problemi de bilgisayar ve yazılım mühendisleri için, master öğrenciler için çözmüştük. Ardından arkası bu şekilde hani build up olarak geldi.
Bir de iş dünyasına e, girmenin, iş dünyasında kendine yer edinmenin çok kolay olmadığını biliyoruz. E, bu özellikle eğer sektörde çoktan liderlik konumuna e, erişmiş, yükselmiş, rakipleri de çokça olan şirketler olduğunda daha da zor bir durum. Ve aynı zamanda da bir sorun aslında. E, siz de girişiminizle birlikte teknoloji dünyasına yeni bir adım atmış oldunuz. E, bu süreçte ama sektörde adını duyurmuş yine birçok firma olduğunu düşünüyoruz. E, kendi işinizi kurduğunuzda e, sektörde var olan işletmelerden neleri farklı yapmayı, e, onların arasında nasıl sıyrılmayı hedeflediniz? Bir nevi sizin işinizin e, yenilikçi ya da benzersiz olan yönü neydi?
Yani aslında orada şey önemli, e, hani aynı işi de açabilirsiniz. Hani bununla ilgili hiçbir problem yok. Hani illa e, hani bir yarışa girilmesi hani biraz tartışmaya açık. Hani o olabilir. E, açıkçası genel olarak da hani bir şirketin ya da bir kişinin benim rakibim yok demesini biraz böyle ben yine tartışmaya açık buluyorum. Herkesin rakibi vardır. Her şey düşünülmüştür. Biz ne yaptık? Yani ben ne yaptım? Ee, elimdeki donelerle, yetenek setiyle ve o alanda bulunduğum coğrafyanın ve kültürün avantajları nelerdir? Hani market araştırması denilen şey e, üniversitedeyken ya da hayatımın ilk zamanlarında, iş hayatındayken bana çok da nasıl diyeyim e, çok böyle yüksek seviyelerde gelmiyordu. Ama yani mühendislik öğrencileri mesela izliyorsa illaki e, market araştırması nedir, ekonomi nedir, finans nedir, bir işletme nasıl kurulur? Bunlar çok önemli şeyler. Aynı şekilde sizler için de hani teknoloji nedir, nereye gidiyor, bunun özellikleri nelerdir? Bunlar çok önemli. Ben hani Dubai'yi seçtiğimde Dubai'nin benim şirketim için iyi bir yer olduğunu, e, gördüğüm problemlerin çözebileceğimizi, farklı yollardan çözebileceğimizi fark edip bunun üzerine devam ettim.
Ee, peki bu süreçte mesela bir market araştırması yaptığınızdan vesaire bahsettiniz tabii ki. Ee, nasıl bir pazarlama stratejisi e, şirketinize güvenilirlik kazandırdı? Yani markalaşma sürecinizden, müşteri tabanınızı oluşturmayı nasıl başardığınızdan bahsedebilir misiniz?
Ee, ilk başta her şey çok zor tabii. Çok çalışmak gerekiyor. Yani onun yani marketing kısmı, hani sales kısmı olacak, satış kısmı olacak, kendinizi ispatlamanız gerekecek. Bence yani benim şahsi düşüncem, eğer şirketinize güveniyorsanız, hani teknolojiye güveniyorsanız bazı şeyleri pro bono, yani e, ücretsiz olarak ilk başta yapabilirsiniz. Zaten birkaç büyük şirket geldiği zaman o en güzel reklam oluyor. Yani öyle yüz binlerce dolarlık bir marka e, yaratma planım hiçbir zaman olmadı benim.
Anladım, evet. Ee, peki hizmetinizi satmaya başladığınızda, şirketinizi kurduğunuzda market olarak Orta Doğu'daki ülkeleri seçtiniz. Neden spesifik olarak böyle bir seçim yaptınız? Böyle Orta Doğu'da sizi bekleyen fırsatlar nelerdi? Ve yeni planlarınız için de başka ülkelere açılmak var mı? Öyle bir planınız varsa ilk tercihiniz neresi olur? Neden?
Eee, aslında biraz böyle kişisel de gibi oldu. Çünkü, eee, o zaman işte üç dört sene önce sanıyorum, işte Türkiye'de bir hani darbe olayı olmuştu. Türk lirasının, eee, değer kaybedişi vesaire vardı. O zaman tabii ben hani işte Dubai'ye gidip geliyorum, Amsterdam'a gidip geliyorum, başka ülkelere gidip geliyorum. Pek çok arkadaşım yurt dışına gitti zaten. Ben hiçbir zaman Türkiye'den, e, aman ayrılayım gideyim gibi bir derdim olmadı. Türkiye benim hani canım memleketim. Hani her zaman kimseye laf söylettirmem. Her zaman çok severim. Her zaman Türkleri desteklerim. Hani bu ayrımcılık falan da değil yani bütün dünyada olan şey. Buraya geldiğimde şu vardı yani Avrupa'ya gittiğimde bu bana ne katacak? Hani illa olay Avrupa'ya, Amerika'ya gitmek değil yani yaşam standardı, hayattan ne beklediğiniz ve kendinizi nerede görmek istediğiniz çok önemli. Ama yani şöyle olsaydı ben New York'a gitseydim, New York Dubai'den çok daha ucuz bir şehir. Dubai dünyanın en pahalı yerlerinden biri. Ama baktığımda hani Amerika ve Avrupa'ya böyle çok ciddi bir koridor var. Evet burada da var. Ama burada daha fazla. Çünkü hani vizyon, innovation, e, aradaki hani o statü şey mesafesi, bunlar çok önemliydi. Dolayısıyla ben hani burada daha fazla iş yapabileceğimi, e, kültür olarak da daha yakın olduğumuzu, zaten hani yüzyıllardır yere gelen bir şey var. E, onların avantajlarını çok rahat görebiliyorsunuz burada.
Çok teşekkür ederiz. Ee, bizim merak ettiğimiz e, bir diğer konu da aslında hepimizi etkileyen e, pandemi süreci. E, bu süreçte çok, çok da beklenmedik olmasından dolayı aslında birçok plan büyük ya da küçük şekillerde değişti. E, sizin bu süreçte değiştirmek zorunda e, kaldığınız küçük ya da büyük planlarınız oldu mu?
Ee, aslında olmadı. Çünkü yani biz böyle tek bir dikeye odaklanan bir şirket değiliz. Birkaç dikeyde olduğumuz için hani sağlık hiçbir zaman çökmüyor, lojistik hiçbir zaman çökmüyor. Ama farklı bir şeyde olsaydık muhtemelen hani çok daha farklı konuşuyor ya da <laughs> konuşmuyor olabilirdik yani.
E, yine de başka sektörlerde diyelim birçok planlar değişti ya da çok çok ufak değişiklikler de olmuştur. Ama e, bizim hayatımızda çok değişen bir şey de sosyal medyanın kullanım oranları oldu aslında. E, bireysel kullanımın yanında markaların ve işyerlerinin kullanımı da çok arttı. E, sizin sosyal medya kullanım oranınızda değişiklikler oldu mu peki?
Evet.
Olduysa e, şirketinizin faaliyetlerini yürütmeye ya da duyurmaya e, hangi platformları daha çok kullanmaya başladınız?
Yani açıkçası e, biz hani o dönemde çok fazla dediğim gibi hani marketing vesaire yatırımlarını yapmadık. Ama hani ne yaptık? Ee, işte interview için, röportaj için gelenler ya da e, işte Şu konuda fikriniz nedir? Ya da bunu ne düşünüyorsunuz? Hangi ürünü yaptınız? Denildiği şekilde ilerledik. Çünkü biz aynı zamanda içeride bir de bir research development takımımız var. Yeni bir product'ta çalışıyoruz. Bütün neyimiz varsa tamamen yeni product'a odaklanıyoruz. Ama daha çok burada işte online medya, offline medya gibi gidiyor. Sosyal medyaya döndüğümüzde hani Twitter, Instagram hani bizim e, fokusumuzda değil. Çünkü biz daha çok B iki B'yiz. E, orada da daha böyle organik e, bir gidiş oluyor.
Ee, çok teşekkür
Ama bireyseli soruyorsanız eğer, bireyselde ben hiçbir zaman hani çok aktif bir sosyal medya e, kullanıcısı olmadım. E, önceden öyleydim ama sonra fark ettim ki yani bir Facebook'a, Instagram'a girdiğinizde alakalı alakasız bir sürü bilgi beyninize giriyor ve orayı çok gerçekçi bulmuyorum. Hani Instagram'da herkes çok mutlu, herkes çok iyi. Yani sosyal medyada da aynı şekilde ürünler çok güzel, e, hayat çok farklı ama gerçek hayat öyle değil yani.
ederim. Ee, ve iş dünyasında bu cinsiyet eşitliği tartışmasının e, yanında gün geçtikçe şirketlerin toplumlara karşı sorumlulukları olduğu bilinci ve bu doğrultuda işletmelerin sürdürülebilirlik projelerine verdikleri önem de artıyor. Sizin şirketinizde belirlediğiniz bir sürdürülebilirlik hedefi var mı? Varsa bu konuda yaptığınız veya yapmayı planladığınız çalışmalar neler?
Biz e, belli bir sürede benim hani her zaman dünyanın böyle kız çocuklarını ve hani teknolojide kadını destekleme yönelik çok ince yani bir hassasiyetim var. Dolayısıyla her dönemde mutlaka bir hani mentee alıyoruz. E, artı bir de hani financial olarak hani desteklediğimiz kurumlar var. Yine aynı şekilde bunlar eğitim ve kız çocukları üzerine.
Eee, çok teşekkür ederiz.
Yani.
Eee, şimdi, eee, iş dünyasının yanında, eee, siz her bireyin para kazandıkları alan dışında da hobileri olması gerektiğini düşünüyorsunuz. Kendiniz de aynı zamanda heykelcilikle uğraşıyorsunuz.
Evet.
Eee, bize bu hobilerle neden bunlara bu kadar çok önem veriyorsunuz ve biraz da kendi sanatınızdan bahsedebilir misiniz?
Yani e, bence genel olarak insanın ruhunun duyum, doyması çok önemli. Genelde şöyle olur. Ee, işte çalışırsınız, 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 kafanız çok dolar, çok yoğundur ama yatağa yattığınızda uyuyamazsınız. Hani bu biraz böyle bedenin de yorgun olmamasından kaynaklanıyor. Ya da beden çok yoğun, yorulur, ona ya of ne yapacağım? Yani üç şey olması lazım. Bu hani anonim benim sözüm değil. Ben buna çok inanıyorum. Hani bir, cebinizi sağlıklı tutan bir şey olması lazım. Bedeninizi sağlıklı tutan bir şey olması lazım ve beyninizi, aklınızı sağlıklı tutan bir şey olması lazım. E bunlara da baktığınızda bu üç bileşenin farklı çalışması çok olağan. Yani birleşebilir de tabii ki. Ama yani mesela işte çalışıyorsunuz. Yani sabah kalktım mesela her sabah ya hani spora giderim, ya koşuya, ya bisiklete ya da yürüyüşe giderim. Orada böyle bir hani sakinleşmek lazım. Bunu hani meditasyonla ya da podcast dinleyerek geçirmek bana çok güzel geliyor mesela. Bugün e, çok enteresan bir şey dinledim. Normal hani Apple Podcast'ten işte How to have the better lives or better communication diyor. Çünkü hani daha iyi komünikasyon için hepimiz sürekli öğreniyoruz. Hani orada sabah günün planı, vücudumun e, hani forma da girmesi, çünkü hepimiz yani aynaya baktığımızda güzel bir şey görmek istiyoruz. E, yoksa o korseler vesaire neye olacak yani, hani böyle ayrı bir piyasa var. Ama bunun yanında vücudu sağlıklı tutmak, sağlıklı şeyler yemek gerçekten çok önemli. Yani öncelikle kendiniz için. İkinci kısımda çalıştınız çalıştınız, hayat işten ibaret değil. Başka şeyler de olması lazım. Bir şey yazılabilir, e, heykel yapılabilir, çocuklara bir şey öğretilebilir, resim yapılabilir, bir şey karalanabilir. Her şey olabilir yani bununla ilgili. Ben pek çok şey denedim. İşte belli bir süre işte çok uzun yıllar gitar çaldım. Sonra biraz piyano çaldım. Ardından heykel de her zaman, her sene bilmediğim bir şey öğrenmeye çalışıyorum. Bu heykelle de öyle başladı. Benim mesela Melda olarak resmim berbat, yani kötü değil, gerçekten berbat. Hani heykel hocamla baktığımızda inanamıyordu yani. Hani sen resimde bu kadar kötü olan bir insan <laughs> nasıl heykel yapabiliyorsun diye. Ama öte yandan da bir estetisyen, yani gerçekten hani kadın estetiği üzerine çalışan birisi heykel yapamıyor. Çok enteresan. Orada her şeyi deneyerek bulmak lazım. Ben heykeli seçtim. Hani çamurdan heykel yapıp aklımdaki, mesela hoca bana der ki aklındakini göster. Gösteremiyorum çünkü çizemiyorum yani. Hani ancak o heykel bittikten sonra çıkacak. Oraya girdiğimde her şeyi unutuyorum gerçekten. Yani hani sadece bir çamur, bronz ve heykel olmuş oluyor. Ee, yorucu bir şey gerçekten. Yani her gün yapılan bir şey değil. Ee, hani evimin bir köşesinde bir heykel kısmı var. Orada yapıp bozuyorum. O çok güzel oluyor yani bir şeyi yaratmak, bir şey yapmak çok keyifli.
E, son olarak üniversitemizde girişimci olmayı hedefleyen, özellikle de e, işini e, yurt dışına açım, açmak isteyen öğrencilere ne gibi tavsiyeleriniz olurdu? E, bir de siz de bizim yaşlarımıza, üniversite yıllarınıza geri dönebilseniz, kendinize e, bunu farklı yap diyeceğiniz bir şey olur muydu?
Daha çok eğlenirdim. Daha çok e, bahar, neydi onlar? Bahar festival, ne diyorduk onlara? E, bahar festivalleri olur diye üniversitede. Neydi onların adı?
Bizim okulumuzda düzenlenmiyor pek. Ama Bahar Festivali olarak geçiyor genelde.
Bir, bizim üniversite hayatımız zaten online geçtiği için başladığımızdan beri biz pek <laughs> bilmiyoruz.
Ya öyle şeyler olurdu. Yani bilmiyorum nasılsınız ama hani şimdi bazı insanlar gördüğünde böyle şey yapabilir, hani kızabilirler bana. Ama böyle dört sıfır öğrenci olmaya çok fazla gerek yok gibi, çok kasmaya gerek yok. Hani iki olmayın ama böyle hani üç, üç buçuk, üç yedi. Hani bunlar güzel rakamlar. Çünkü yani o teoriyi öğrenmek evet çok önemli. Ama yani bir insanı mesela hani şey yapıyoruz. Um, interview yapıyoruz. Görüşmemiz var. Yani meslek lisesinden bir çocuk çıkıyor. Öyle bir kod yazıyor ki yani hani böyle hands-on işe girmiş tamamen. İnanılmaz. Ama teorisi eksik. Ama teoriyi öğrenirsiniz yani. Biraz çalışınca oluyor. Dolayısıyla okul bence yani benim gördüğüm, bana söylediklerinde de çok yani ne diyorsun falan demiştim, böyle Amerikalı bir doktoralı birisi söylemişti. Ee, iş hayatında ne olacağını fikir verecek bir giriş gibi bir şey demişti. Gerçekten yani hocalarımız çok değerli. Onlar en püf noktalarını size veriyorlar. Okul sonrasında yapacağınız şeyler size çok fazla şey katıyor. Mesela kulüplere katılmak, bir kulüpte liderlik yapmak, bir kulübün sekreterliğini daha iyi yapmak, bir şeyi organize etmek, insanlarla görüşmek, şu an yaptığınız şeyler o kadar değerli ki. Yani mesela bir tane C V gelse, iki tane C V gelse önüme, aynı kalitede olsa, birinin altında desek işte Women in Business kulübünü kurduk, şunları şunları yaptık, benim rollerim bunlardı. Ben direkt ona bakarım. Hani ne yapmış diye. Diğeri dört sıfır, öbürü üç ise üç olana bakarım. dörde derim ki ya sen ne yaptın ders çalışmaktan başka? Hani hem onu yapıp hem ders çalışmak muhteşem dolayısıyla. Ama çok nerdy olmamaya çalışın. <laughs> Ee, ne olurdu mesela üniversitede, yani notlarım iyiydi gerçek. Gerçekten bayağı iyiydi. Ama bunu çok dert ediyordum kendime mesela. Oturup ağlamışlığım oluyordu. Yani ha seksen almışım, ha seksen beş almışım. Yani çok da problem değil gerçekten arkadaşlar. Hayat çok farklı. Sosyal olarak kendinizi geliştirmek, bu yıllar çok değerli. Ee, iyi arkadaşlıklar kurmak, daha çok gezmek, daha çok, şu an pandemi var, şimdi ne diyorsun sen diyeceksiniz ama, e, etkileşimde olmak çok önemli. Bir de korkmayın ya, kendinizi dinleyin. Yani o hani gut feeling, içinizden ne geliyorsa onu dinlemek çok önemli. Farklı mısınız? Farklı olun yani. Sürü psikolojisine girmeye gerek yok.
Bizim sorularımız bu kadardı. Tekrardan bize zaman ayırdığınız ve verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ederiz. Bizim için çok verimli ve çok güzel geçen bir sohbet oldu. Eminiz ki kayıt yayınlandığında izleyen kişiler için de öyle olacak. E, tanıştığımıza çok memnun olduk.
Umarım.
Şimdi kaydı burada bitiriyoruz.
Tamam.